Oo, oo, oo. 5 spin. Öder, öder. Öder abi. Aralar. Arada geldi, arada geldi, arada geldi. Tamam, oyunun kokusunu aldık. 6300. Hadi lan şurada. Bize gökkuşağı lazım. Gökkuşağı lazım bize. Bize gökkuşağı lazım. Bu iyi, bu iyi. Bu iyi. Gökkuşağı. Bu da iyi. Aynı parayı verir. İki spinimiz var. Tertemiz, tertemiz. Sarılar ödemez. Hadi bir de gökkuşağı. O amına koyayım, bu ne öder var ya. Bu fena öder. Gökkuşağı çift line. Bu ne öder? Ananı sikeyim. Güzel oğlum, güzel güzel. Amına koyayım, koklayarak aldım. Ananı sikeyim, ne ödedi lan? 1700x. Güzel. <laughs> 180. Dahadır dahadır.